Se Selam herkes. Ben G N D N Toprak. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Raft oynuyoruz. Ya Raft birinci bölüm. Minecraft serisi bitti. Neden? Çünkü e, Sait seriyi bitirecek. Bu seriyi bitireceği için de e, ben Raft serisine başlayayım dedim. Arkadaşlar e, daha yeni videodaydım ve videonun ortasında Sait aradığı için videoyu bitirmek zorunda kaldım. Aga ben burada ne yapacağım? Balta al, balta yap diyor. Ya. Yani hemen nasıl bu ya? Şunu atayım. Tamam. Tamam. Şimdi gir şuraya. Yaratmak dedik. Bir tane balta yaptık arkadaşlar. Lan, <coughs> lan hep hapşırıyorum lan videoda. Lan ne oluyor, çıldıracağım. Bu ne lan? Arkadaşlar ben baltayı aldım da sanırım kullanamıyorum. Dur lan, yemek ye. Yemek ye. Balta. Lan. Tamam. Baltayla buraları kıracağım sanırım. Aynen. Arkadaşlar ben duvarları kırıp geliyorum. Arkadaşlar hepsini kıramadım. Alet bozuldu. Ee, ancak bu kadar kırdık. Arkadaşlar yarın Raft yayını açıyorum. Haberiniz olsun. Hazırda bekleyin. Şöyle aga. Lan. Gelsene oğlum. Gel, he. Bir de yemek var şurada. Yemeği de alalım. Adamın evini bastık arkadaşlar. Evet. Çok şerefsiziz. Bu ne? Vay cevher. Alalım gidelim. Tamam. Gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Hadi gidelim. Üçe dönüş tamam. Ben de gidiyorum zaten oğlum. Gemimiz var. Ya ben videodan e, video çekiyordum, oynadım bayağı. Sonra Sait'i arayınca videoyu kapatmak zorunda kaldım. Savaş bitti. bir saat elli dakika var. bir saat elli dakika. Sonra adam da benim evime gelecek kesin. Ben de her yere şey duvar örerim aga.
beş seviye olduk. Yeni diyor, ne diyor? Aga ben balık yapayım şuradan. Öleceğiz, gebereceğiz. Almak, oluşturmak, açılmak. Ya ya. Aç maç. Yemek yememiz lazım. Şunu al diyor. Ver lan. İki tane şey aldım. Şunları toplayacakmışız arkadaşlar. Toplayalım. Alamadım. Gel şuraya. Arkadaşlar Raft serisine bir like atarsanız Minecraft serisine ben yeniden başlarım bir zaman sonra. Bir ay sonra falan. Merak etmeyin. Ya bir git aga. Sal beni. Görev yapıyor şurada. Lan. Hayır. Ver lan şunu. Ver. Sen niye gelmiyorsun? Arkadaşlar artık çok video atamıyorum çünkü ders çalışmam gerekiyor. O yüzden çok video atamıyorum. Ama boş zamanım olduğunda atacağım video. Oğlum bir sürü topladım ben. Akşam oldu. Hayır. Buraya gel, seni alacağım. Hayır. Gel buraya. Gitti. Gel lan bir. Gel buraya. Gel lan buraya. Bu ne diyor? Gösteriyor. Yaratalım istedim. Moruk bu neydi lan? Şuraya yapayım. Ne bu? Ne diyor? Şuraya gelelim arkadaşlar. Ee, uy bir sürü şey. Tabii biz ne yapacağız? Daha şey kötü olduğumuz için bizim gitmemiz gereken yer öyle olacak. Şöyle uzatalım. Kaç tane kaldı acaba? Hayır! Lan acıktık yine ya. Çiğ çiğ balık yiyeceğim ya. Yemek yok arkadaşlar, ne yapayım? Dur lan şunu şuraya koy.
Kullan. Şu hiç yok suda. Bir şey almamışız. Canımız full. Evet. Üçüncü gecedeyiz. Lan gel lan buraya. Odun toplayalım şöyle. Gel. Gel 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 gel. Bir sürü çiçek geldi. Kalma mı? Pantolon yapalım bir tane. Aga. Bir tane daha balık gönder bana. Al, oluştur. Tamam. Bu ne diyor? Elleyeyim mi? Al. Yok. Ya elle diyor da ne olduğunu anlamadım. Kağıt kağıt kağıt. Tamam. Gel aga. Biraz odun toplayalım. Sonra buraya küçük bir tane ev yapalım. Çit falan çekelim. Kapı koyalım, duvar yapalım falan. Böyle böyle. Arkadaşlar yorumları yazarsanız sevinirim. Bu Raft online oynanıyor. Mobil, mobil çünkü. Mobil oynuyorum. Online oynanıyormuş. Yazarsanız mutlu olurum. Ya bilmiyorum da. Online oynanıyorsa, oynanıyorsa sadece bölüm çekerim. Şenlik ateşi süper be. Şenlik ateşi kuruyorum. Nereye kuralım arkadaşlar? Tam da şuraya koyalım. Burada yemeklerimizi pişirebiliriz. Hamsim var mı benim? Kızarmış hamsi. Abo. Hemen bir tane taş alalım arkadaşlar. Odun alalım. Sabah oldu bir de. Gel odun buraya. Hayır. Buraya gel lan. Rek. Gitme. Ya niye gidiyorsun abi ya? Sinirlenme ya. Neyse iyi ki burada durabiliyoruz abi. Dur şunu alayım. Yok çok az yemek geliyor ya. Gel lan buraya. He aldım şükür. Aga akşam olacak daha yeni sabah oldu. Bir tane hamsi pişirelim. Açlıktan öleceğiz yoksa. Hızlandır şunu. Ya bas. Yok mu altınımız? Al. Ye ye. Aç aç. Yiyelim şunu. O iyi verdi. on beş. Şuradan alalım hamsi. Ya da hamsi bizi çok doyurmuyor ki ya. Al şunu. Oluştur.
Ya bu da kırılacak. Odunumuz var mı? Yapabilir miyiz? Bakalım. Yapamıyoruz ya. Ahşap. Ben, ben biraz kenarlara kayacağım. Kenara geleceğim biraz. Arkadaşlar bulutlar çok gerçekçi değil mi? Bulutları çok güzel yapmışlar bak. Çok sevdim. Ama su, su gerçekçi değil ya. Köpek balığı hiç bize saldırmadı. Ben saldırır diye düşünmüştüm ama bayağı saldırır diye düşünmüştüm. Merdiven yapalım hemen. Ben nereye koysam? Bakın merdiveni şuraya koyacağım. Tam da şuraya. Buradan da yukarı kata bir çıkışımız olacak. Bak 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 buradan iyi buradan iyi atarız ha. İyi görüyoruz buradan. Süper. Ha. Düştük. Ne gerekiyor şimdi? Lan. Buraya. Tamam. Şimdi bir de bu kenara çekeceğiz. Video kaç dakika olmuş zaten? on dakika olmuş. Ya bakın benim şunu yapmam gerekiyor. Görev var. Ama yapamıyorum. He? Almak. Abu bu odun veriyor bize. Ne diyor lan? Almak. Ne oldu ki şimdi? Anlamıyorum. Türkçe de değil aga. Altı seviye olduk. Abu. Yaratamıyorum ki aga. Aha. Kafa şey aldım ya. Benim bunu almam gerek. Buradan kenara gideceğiz. Gidelim şöyle. Lan bu ne? İki tane miydi? Üf ya. Neyse burada videoyu bitireceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, video dışı çok oynamayacağım ama birazcık oynayacağım video dışı. Ee, kendinize iyi bakın. Ee, arkadaşlar Mustafa'nın kanalını da göreceksiniz. Yarınki videoda Mustafa'nın kanalını göstereceğim size. Lan. Al şunu ya. Lan. Ya şu ya. Ya oyun İngilizce oldu ya.
Ne diyorsun oğlum? Türkçe oyunu İngilizce yaptık ya. Ya beni bir sal, ben yemek yiyeceğim. Yap hamsi. Ben neye bastım ya? He? Tamam. Süper. Alma. Evet, şapka çok işime yaramaz. Kaç tane? İki tane. Altı tane yaramaz. Ne diyorsun abi ya? Allah Allah. Sinirlendim abi ya. Aç aç. Geç. Hayır. Videoyu da kapattım. Geç şunu. Ya on beş ne ya? Ya bir bok artmadı. Şu oha. Şurada mısın lan? Al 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 al. Şu, şu. Videoyu da bitirdim. Biraz yarın yayın açacağım. Uy, otuz, otuz su, otuz da yemek. Bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi. Bakın bunların yerini değiştirebiliyor muyum? Değiştiremiyorum ya. Ben? Lan video kapanı kapanmış. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.